Ürün Güvenliği Konferansımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Böylece şimdi e, sizlerle beraber açılışını gerçekleştirdiğimiz bu konferans ile Ürün Güvenliği Haftası'nı resmen başlatıyoruz. Bu hafta boyunca çeşitli faaliyetlerle gerek üreticilerimizin ve ticaret dünyasının, gerekse tüketicilerimizin ve vatandaşlarımızın ürün güvenliğine dair farkındalıklarını arttırmak, sorumluluklarını ve haklarını onlara hatırlatmak için çaba sarf edeceğiz. Ürün güvenliğinin yalnızca yasal mevzuat hazırlayıp uygulamaya konulmasıyla değil, aynı zamanda bilinçlenmenin ve farkındalığın artmasıyla güçlenecek bir kavram olduğuna olan inancımız bu organizasyonun çıkış noktasını oluşturmuştur. Ürün güvenliği alanında devlet kurumlarının yanında önemli rollere sahip başka aktörler de bulunmaktadır. Ürün güvenliği üreticiden tüketiciye, pazarlamacıdan kamu kurumlarına ve kamuoyuna ve dijital ortamlara kadar çok önemli ve kritik öneme sahiptir. Ürün güvenliği tüketiciler için sağlığın ve güvenliğin korunması ile zarar görme riskinin azaltılmasını sağlamaktadır. Ürün güvenliği üreticiler ve tedarikçiler için marka güvenilirliğini arttırır, hukuki ihtilafların önüne geçer, çözülmesini sağlar. Ürün güvenliği pazarlamacılar ve perakendeciler için müşteri memnuniyetini ve sadakatini arttırır. Ürün güvenliği devlet ve düzenleyici kuruluşlar için kamu sağlığını koruma ve piyasada güvenliği sağlama sorumluluğunu yerine getirir. Biz Ticaret Bakanlığı olarak bu hafta boyunca sistemin iki önemli dişlisinin daha etkin çalışmasını sağlamaya yönelik farkındalık arttırıcı faaliyetlerde bulunacağız. Bu kapsamda bugün işletmelerde ürün güvenliğini ön planda tutan ve aranan ürün güvenliği gerekliliklerinin ötesine geçen yenilikçi firmalara iki bin yirmi dört Ürün Güvenliği Ödüllerini takdim edeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığımız ile birlikte düzenlediğimiz ortaokul ve liseler arası Güvenli Ürün, Güvenli Gelecek resim ve karikatür yarışmasının ödüllerini de sevgili öğrencilerimize vereceğiz.
Ödül töreninin ardından gün boyu sürecek olan önemli panellerimiz ile ikiz dönüşüm, döngüsel ekonomi, yapay zeka alanlarında ürün güvenliğine yönelik küresel gelişmeler ve ülkemizdeki uygulamalar ele alınacak. İkiz dönüşüm derken yeşil ekonomi, yeşil dönüşüm ve dijital dönüşümü kastediyoruz. Her hafta en az iki üç yurt dışı bakan misafirimiz oluyor ya da biz en az bir kere yurt dışında önemli toplantılara gidiyoruz. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde muhatabımız olan bakanlar ve yetkililerden ya da iş dünyası kuruluşlarından Türk sanayi ürünlerinin, Türk tarım ürünlerinin kalitesi ve gerçekten güçlü imajı konusunda olumlu e, geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizi e, hükümetin bir bakanı olarak çok mutlu ediyor. Özellikle de ayrıca savunma sanayinde ülkemizin son on on iki senede gösterdiği büyük başarıyla hem toplam ihracatımız artmakta hem de Türkiye'den savunma sanayi ürünü almak, e, Türkiye ile işbirliği yapmak, ortak üretim yapmak konusunda da bizlere çeşitli öneriler sunulmaktadır. E, bu alandaki başarımız sanayinin geneli açısından da kalite ve e, başarılı ürün konusunda olumlu bir imaj katkısı sağlamaktadır. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. <coughs> Bu alanda Avrupa Birliği'nin yeni dönem düzenlemelerini de yakından takip ediyoruz. Yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm konusunda ve bizim bakanlığımız, Bakan Yardımcım Mustafa Tuzcu Bey'in başkanlığında hem diğer bakanlıklar ile olan koordinasyon çalışmalarını hem de reel sektör, iş dünyası kuruluşlarıyla olan koordinasyon çalışmalarını yürütmektedir. İnşallah sizlerle ülkemizi bir Ocak iki bin yirmi altıda yeşil dönüşüme olumsuz etkilerle karşılaşmayacak şekilde ve ihracatımıza menfi, olumsuz tesirler yapmayacak şekilde bunu başarıyla tamamlayacağız. Değerli bakanım, değerli misafirler, Ticaret Bakanlığımız ürün güvenliği konusunun sıkı bir takipçisidir. Bunu açıkça ifade etmek isterim. Tedarik zincirinin tüm halkasındaki insanların ve tüketicilerimizin, vatandaşlarımızın mağdur olmaması için denetimin bir zorunluluk olduğunu kabul ediyoruz ve gereğini yerine getiriyoruz.
Her üretici unutulmasın ki aynı zamanda başka ürünlerin tüketicisidir. Dolayısıyla tüm üreticiler için ürün güvenliği konusu büyük bir önem taşımaktadır. İnsan satın aldığı ürünün hangi kalitede olmasını istiyorsa kendisi de o şekilde üretim yapmalıdır. Bu vicdani ölçü ile hareket edilmesi zorunluluktur. Türkiye'miz güvenli ticaretin, itibarlı iş insanların, sürekli iyileştirilen sistemlerin ve bereketli kazançların olduğu bir ülkedir ve inşallah da öyle kalacaktır.
Kayıt tutan arayüzü ile devamlı bir iyileştirme içerisinde olması bakımından ödüle layık görülmüştür. Şimdi de KOBİ kategorisinde iki bin yirmi dört Ürün Güvenliği Ödülünü almak üzere Manas Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Reşat Görür'ü ve ödüllerini vermek üzere eski Ekonomi Bakanımız Mustafa Elitaş'ı sahneye davet ediyorum. Firma, su ve doğalgaz gibi dünyanın gündeminde yer alan ve hızla azalmaya devam eden doğal kaynakların kontrollü bir şekilde kullanımı amacıyla gaz ve su sayaçlarına monte edilen Aircom haberleşme modülü ile kullanıcıların sayaçlardaki tüketim verilerini anlık takip ederek enerji tasarrufu sağlaması ve sayaçlardaki sızıntıları tespit edilerek